Viyana'dan çıkış yapacağım. Ben çıkış yaparken oradaki Viyana'daki kadın benim bilgileri bir girdi. Gözü fal taşı gibi açıldı abi. Viyanalılar da az şaşıran insanlar sana nazaran. Sende dedi vize yok. Sende dedi vize üstüne üstlük pasaport da yok dedi yani. Hani sen nasıl yaşadın böyle falan filan. Polis çağırdı. Ben Türkiye'de tutuklanmayı beklerken <laughs> böyle bir sürprizle karşılaştım. Tutuklandım. Benim diyorum son bu. Babam hasta. Türkiye'ye gidiyorum. Bir daha diyorum gelmeyeceğim zaten. Beni diyorum bırak gideyim yani. Adamın kafasına yattı abi. Hakikaten dedi herhalde bir daha giremez bu dedi. <laughs> Bana ceza falan yaz. Ben dedim ki adama bir de. Ben de dedim para yok. Ben de dedim no money. Only fight dedim. Flight dedim. I can write. Only fight. This flight. Herife böyle böyle anlattım. Herif dedi ki ulan dedi bu herifi biz bu uçağa bindirmezsek bu herif bizim başımıza kalır dedi.
Bela alıcı.
<laughs> Oradaki birileriyle Almanca bir şeyler konuştu. Tamam dediler sen git.
Deport yemedin ya.
Yok yemedim abi.
Ha, iyi.
Yani adam anladı ki ben zaten maddi anlamda deportum.
Abi kusura bakmayın. Onur manşeti alamadı. Hayırlı çekimler.
Yani çok güzel bir top.
Sevgiler.
Erman abimi de seviyorum. Voleybol topu şakası da canı sağ olsun diyeyim.
Evet. Onu biraz. <laughs>